Merhabalar dostlar. Ben Mustafa ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Uzun zamandır biliyorsunuz ki video gelmiyordu. Bunun nedeni bu oyunu bırakmış olmamdı. Ve bazı arkadaşlarım bu konuda merakını gidermek açısından bu videoyu çekmek gibi bir planım oldu. Yakında farklı bir içerikle yeniden geri dönüş yapmaya çalışacağız. Peki bu oyuna şimdi neden girdim? Bazı söylemler duyuyordum. Belki zaten biliyorsunuzdur. Oyuna ara verdikten sonra tekrardan girince ne oluyor? Hepimiz bunu merak ediyorduk. Zaten oyuna ara verdiyseniz, uzun bir ara geçtiyse bence o sunucudaki hesabınızı ya bırakın ya da sunucu çok gelişmiş veya çok kişinin oynadığı bir sunucu değilse devam edebilirsiniz tabii ki. Ancak ben gene söylediğim gibi bırakmanızdan yanayım. Eskiden de böyleydi. Şimdi hala böyle. Benim bu arada bayağı bir oldu. 4-5 ay oldu belki de bu oyunu oynamayalı. Bıraktık. Neden bıraktım? Arkadaşlar bir süre sonra bıktırıyor yani. Eminim sizlerin de başına gelmiştir. Sürekli sunucuda bırakanlar falan vardı. Ondan dolayı böylelikle ben de bırakmıştım. Zaten kimse kalmamıştı. Neyse, çok fazla uzatmaya gerek yok. Oyuna girdim. Yanlışlıkla başla butonuna tıkladım ve karşıma zaten Piyale Mehmet geldi. Sultanım geri döndüğünüzde çok sevindik dedi. Hatırlarsınız bu hesabımı. İşte aralarında konuşmalar dönüyor falan filan. Osmanlı'yı şahlandıralım. Yeniden geldik bilmem ne cart curt. Kaftan değiştirmeye gerek yok. Şu an onunla uğraşmak istemiyorum. Evet. Aylar sonra geri döndük. Bakalım. Bunu daha önce başka bir hesabımda daha yaşamıştım. 7. günün devletin yeniden şahlanacağına inanıyoruz diyor zaten burada. Belli bir süre var. Bu belli süre zarfında gelirlerimiz iki kat oluyor. Tahılımız, yeniçerimiz toplarken tabii ki tebdil bonusumuz, ziyafet bonuslarımız, hürmet bonuslarımız ve burada birazdan çıkacak. Önceden öyleydi. Bakalım burada görevler falan var. Bunları alıyoruz. Yarın giriş yap topla diyor. Mesela elçi hediyeleri var. Buradan 5 tane hediye seçiyoruz. Şu an rastgele seçeceğim. Çok takılmayın. Çünkü oyunu zaten bıraktım. Buradan hediyeler seçiyoruz. Buradan istersek bunu alabiliyoruz. Görevler var. Görevleri tamamladığımızda bizlere şey veriyordu buradan. Ödüller veriyordu. Bunları da tamamlarız. Saltanata geri dönüş etkinliği oluyor. Öyle diyeyim sizlere. Nara aşk varmış bu arada. Oo, özledik. Oyuna çok uzun zaman sonra girmek. Kartpostal. Kartpostal yoktu önceden. Barbar ödülleri bilmem ne falan filan.
Acaba kimler oynuyor? Şu an onu merak ettim. Oynayanlar hala var. Çok ilginç. Baksanıza öteki hesabım 5 ay önce diyor. En son 5 ay önce girmişim. Burada halen daha az çok oynayanlar var. Benim bıraktığımda bunlar da yok sayılacak derecedeydi. Tuhaf. Bir katkı yapalım da hadi bakalım. Faydamız olsun. Seyir seferler falan. Birlik etkinliği falan var herhalde. Neyse ben bunlara çok fazla takılmayayım. Mesela şurada topladığınızda demin gösterdiğim 2 kat toplayacak. Artı %100 artış falan filan diyor gördüğünüz üzere. Bu şekilde arkadaşlar yeniden girdiğinizde böyle oluyor. Burada istekler falan var. Bunları da sonra hallederiz. Hatta sonra girmeyiz yani. Ben oyun az çok benim için bitmişti. Koalisyon seviyesi 6 falan olmuş yokken. Güzel. Turkish Forge diye ismi değişmiş. Hatta bizim birlik lideri şu an buranın yöneticisi. Sıralamaya hiç bakmak bile istemiyorum. Çünkü çok çok düşük kalmıştır diye tahmin ediyorum. Gene iyi. Gene iyi. Birlik olarak zaten çok aşağılardayızdır. Belli. Sunucu öldü arkadaşlar. Sunucu öldükten sonra gerçekten bu oyun bir süre sonra oynanmıyor. Devlet gücü şu anda 3,5 milyarda olan var. Ben hala 5. sıradayım. Geçememişler arkadaşlar. Devam edenler var demek ki. Bu arkadaş da bıraktı büyük ihtimal. Yo, bizim birlikte devam ediyor olabilir. Pardon. Sefer Hümayunları tamamla dedik zaten. Samimiyet desen öyle. Sonradan hayvan sıralaması gelmişti hatırlarsınız falan filan. Evet arkadaşlar bu yani. Buradaki görevleri tamamlarız. Buradan ödülleri alırız. Mesela böyle bir ödül verdi bize. Oyuna tekrar başlayacak mıyım? Hayır arkadaşlar, başlamayacağım. Öncelikle bunu söylemek istedim. Yeni yeni oyunlar gelmiş. Arada takip ediyordum halen daha. Bunları geçsek iyi olur. Yeni etkinlikler geldi. Oyunda değişiklikler oldu falanca filanca. Tabii eski oyunu halen daha çok seviyorum. Belki şu an halini sevenler vardır. Olabilir. Saygı duyarım. Ama hala bir eski gözüm aramıyor değil. Burada da güzel şeyler var.
İşin kısası arkadaşlar bu yani. Daha fazla bahsedebileceğim bir şey yok bu konuda. Zaten ne bahsedebilirim ki diyebilirim. Yakında farklı içeriklerle dönmeyi düşünüyorum. Evet. Bunu da videonun başında da söylemiştim. Tabii dönebilirsem. Şu an ne olduğunu söylemeyeyim, sürpriz olsun. Bakalım başka bir etkinliklerle, başka oyunlarla, daha doğrusu etkinlik olmuyor. Devam edeceğiz. Bu oyuna devam etmeyi halen daha düşünmüyorum. Bir gün dönersem belki olabilir. Hiç zannetmiyorum ama olabilir yani yine de. Oyunda çok bir şey kaybetmemişim. O da ölü sunucu olduğu için yani. Sizin sunucunuz gerçekten bayağı bir böyle nasıl söylenir, oynayan kişi falan varsa sıralamanız oldukça düşer, gücünüz düşer, vezirlerinizin gücü düşer. Birlik savaşlarında sıkıntı çekersiniz falanca filanca. Birlik savaşlarına da bu arada hiç bakmadım. Tahtı Sultan Savaşı mı var bu arada? 2 birlik kalmış zaten arkadaşlar, dediğim gibi. Zaten bu sunucu 1,5 sene falan oldu herhalde. 1,5 senelik bir sunucu oldu. Buralarda birlikler falan var. Bizimkiler acaba kazandı mı diye bakıyorum da yok. Bir kere kazanmaya çok yakındık. Öyle kaldı. Konudan konuya da atlıyormuş gibi oluyor ama merak ettiğimden bakıyorum yani. Sizlerin de gene merak ettiği bir şey olursa sorabilirsiniz. Yorumlarda bazen yorumlar geliyor bu arada. Yeni etkinlikler hakkında da geliyor. Arada yorumu ben siliyorum. Arada başkaları siliyor cevap vermediğim için sanırım. Arkadaşlar yeni etkinlik gelen yeni etkinlikler hakkında bilgim olmadığı için, oynamadığım için bir bilgim yok. Bunun dışında olarak eski etkinlikler hakkında sorular soruyorsunuz. Cevaplayabileceğim basit bir soruysa yine cevaplıyorum. Ama hatırladığım bazılarını yine de emin olsam da cevap vermiyorum. Bunun nedeni arkadaşlar değişmiş olabilir. Oyunda değişiklikler olmuş olabilir. Bunları çok fazla takip etmedim bıraktıktan sonra. Şu anda da bu konularda çok fazla bilgim yok. Bundan dolayı bazen yorumlarda cevap vermiyorum. Yani üzerinize alınmayın. Bazen de yazıyorum zaten. Bu oyunu 5 ay önce, 4 ay önce, artık 3 ay ne kadar geçmişse oynarken bu şekildeydi. Şu an nasıldır bilmiyorum veya işte basit bir şeyse zaten cevaplayıp geçebiliyorum. Bunu da böylelikle söylemek istedim. Yine sorularınız olursa sorun, yardımcı olmaya çalışırım. Oyuna bu şekilde dönüş yaptığınızda buradan faydalanıp kendi oyununuzu toparlayabiliyorsunuz. Bunu da söylemek istedim. Eğer dönecek olursanız zaten sizler de bunu fark etmiş, keşfetmiş olursunuz. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik o zaman. Daha fazla da uzun tutmaya gerek yok. Biraz da boş yaptık sanki. Uzun zamandır video çekmeyince böyle bir konuşma isteği gelmiş galiba.
O zaman bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.